Kamuoyunda büyük bir beklenti oluşturulduktan sonra hükümet tarafından açıklanan paketin yasal dayanaklarının nasıl şekilleneceği henüz belli olmamakla birlikte bir niyet beyanı niteliğindeki açıklamalara ilişkin olarak partimizin görüşlerini kamuoyuyla paylaşıyoruz. Hiçbir yasal dayanağı olmayan kamuda başörtüsü yasağının kaldırılacağının açıklanmış olması geç de olsa olumlu bir adım olacaktır. Bugüne kadar bu yönde herhangi bir adım atılmamış olması, yıllarca farazi bir toplumsal mutabakat yokluğu sebebiyle hükümet tarafından birçok kesime mağduriyet yaşatılmıştır. Geç de olsa bu adımı olumlu bulmakla beraber eksik ve yetersiz buluyoruz. Ordu ve emniyet mensupları ile hakim ve savcıları dışarıda tutmak ayrımcılıktır. İnsani temel hak ve özgürlüklere aykırıdır. Kamuda başörtüsü yasağı bugüne kadar fiili bir yasak iken artık kanuni dayanağı bulunan bir yasak haline getiriliyor. Toplumun bir kısmına yasak getiren bir düzenleme, özgürlükçü bir düzenleme değildir. Liselerde başörtüsü yasağının hala devam ettirilmesi ise ayrıca bir çelişkidir. Köy isimlerinin iadesine yönelik adım olumludur. Ancak halkın kararının üzerinde İçişleri Bakanlığı'nın izninin bulunacak olması meşru ve hakkaniyetli bir yaklaşım değildir. İlkokullarda faşist bir zihniyetin ürünü olan öğrenci andının kaldırılması yerinde bir adımdır. Uygulama ve içeriği bakımından çocuklarımıza her gün yalan söyleten, faşizan içeriğiyle çocuklarımız üzerinde ağır bir etki bırakan bu ucube metnin bugüne kadar devam ettirilmiş olması hükümetin utanç vesilesi olmalıdır. Bununla birlikte andığımız gibi ırkçılık kokan ne mutlu Türk'üm diyene, bir Türk dünyaya bedeldir gibi dağlara, taşlara ve duvarlara yazılan benzer sözlerin kaldırılması için girişimlerin olmaması büyük bir eksikliktir. Ana dilde eğitim maalesef özel okullarla sınırlı kaldı. Bu toprakların asıl sahiplerinden olan halklara, Türk vatandaşların diline verilen statü ve hakların kısıtlı ve sınırlı olarak ve paralı bir şekilde verilmesi eşitliğe ve adalete aykırıdır. Kürtçe gerekli altyapı sağlanarak devlet okullarında da eğitim dili, hatta resmi dil olmalıdır. Seçim barajının ya mevcut şartlarla devamı ya da belirli şartlar altında düşürülmesi temsilde adalet ilkesiyle değil, iktidar partisinin milletvekili sayısını koruma ve arttırma hevesiyle ortaya atılan seçenekleridir. Siyasi partilere hazine yardımının %3 oy alma şartına bağlamak, %7'ye göre daha iyi bir seviye olsa da hakkaniyetten uzaktır. Her parti aldığı oy oranında hazine yardımından istifade etmelidir. Partilerin beldelerde teşkilatlanması zorunluluğunun kaldırılması olumludur.
Seçimlere katılma şartlarından en ağırı olan belde teşkilatlarının tümünü kurmuş bir parti olarak teşkilatlanma şartı için kanunen belirlenen son günde yapılan bu açıklamanın yeni kurulacak partilere bir kolaylık sağlayacağına şüphe yoktur. Nevşehir Üniversitesi'ne Hacı Bektaş Veli isminin verilmesi Alevi vatandaşlarımıza yönelik sembolik değerde bir önemsemedir. Mezhep ayrımcılığı ile yıllarca mağdur edilmiş Aleviler için somut bir niyetin dışa vurulmamış olması ise büyük bir eksikliktir. Kemalist rejimin mağdurları olan ve şehirlerde müsemma şahsiyetler olan Şeyh Said, Seyit Rıza ve Said Nursi'nin isimlerinin de üniversitelere veya bazı kurumlara verileceği günlerin yakın olmasını temenni ediyoruz. Gayrimüslim azınlıkların gasp edilmiş dini ve kültürel varlıklarının iadesi yönünde bir çalışma içine girilmesi, bunun yanında Roman vatandaşlarımıza yönelik enstitü kurulması düşüncesini destekliyoruz. Kaldırılması düşünülen yasakların büyük bir bölümünün uygulamada geçerliliği kalmamıştı. Toplumsal değişimin gerisinde kalan yasal tüm düzenlemelerin kaldırılması gerektiği halde dokunulmazlığı bulunan şapka kanunu gibi bazı düzenlemeler devam ettirilmektedir. Gerek özelde 28 Şubat dönemi ve sonrasında devletin dindar insanlara yaşattığı mağduriyetlerin, gerekse de Kürt meselesi bağlamında çatışmalı ortamın meydana getirdiği mağduriyetlerin giderilmesi konusunda geniş halk kitlelerinde büyük bir beklenti oluşmuştur. Bu yönde hiçbir düzenlemeye yer verilmemiş olması mağdurlara hayal kırıklığı yaşatmıştır. Siyasi sebeplerle cezaevlerine konulan, dağa çıkan, başka ülkelerde sürgün hayatı yaşayan insanlarımıza ve ailelerine yönelik bir niyet beyanı bile olmaması büyük bir eksikliktir. Mısır'da darbeciler geçtiğimiz hafta Müslüman Kardeşler Teşkilatı üyesi 7 kişiyi halkı şiddete teşvik suçlamasıyla gözaltına aldı. Bununla birlikte askeri junta şimdiye kadar 70 üniversite hocasını tutukladı. Darbenin meşruiyetini sağlama girişimlerinin devamı niteliğindeki bu gelişmeler, İhvan'ın gelecek seçimlerde muhtemel başarısını engelleme gayretidir. Kendisine yönelik katliam, tutuklama ve yasaklamalar olduğu halde İhvan hareketine rağmen Mısır'da bir yönetimin şekillenmesi mümkün değildir. Mısır'da er veya geç emanetin halkın gerçek temsilcilerine iade edileceğine inanıyoruz. Irak'ta bomba yüklü araçlarla gerçekleştirilen saldırılar sonucunda Bağdat'ta 68, Musul ve Samarra kentlerinde ise 10 kişi öldü.
Irak, işgal edildiği günden bu yana ölümler ve saldırılarla anılmaktadır. Bunun yanı sıra Irak Kürdistan'ın başkenti Hevler şehrinde bomba yüklü araçlarla yapılan saldırıda 9 kişi hayatını kaybetti. Her ne sebepte olursa olsun sivil halka yönelen bu saldırıları kabul edilemez buluyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun bir araştırmasına göre Türkiye'de zengin ile fakir arasındaki gelir farkı 8 kat oldu. Devletin en temel görevlerinden biri gelir dağılımındaki adaletsizliği ortadan kaldırmaktır. Türk İş'in araştırmasına göre ülke nüfusunun %16'sı yoksulluk sınırının altındadır. Ekonomik büyüme halkın tümünde bir iyileşme sağlarsa bir anlam ifade eder. Yoksulluğun azalmadığı, zengin ve fakir arasındaki uçurumun derinleştiği bir ortamda gerçek anlamda bir büyümeden söz edilemez. Mısır cuntasının Refah sınır kapısını kapatması ve Gazze'den Mısır'a çıkan tünelleri yıkması yıllardır süren Siyonist ambargo ile birlikte büyük bir trajediye dönüşmektedir. Filistin halkı gıda ve temel ihtiyaç maddelerinden yoksun bırakılmaktadır. Müslüman ülkelerin yöneticileri uluslararası kamuoyunu harekete geçirmeli ve Filistin halkına destek ve yardım için inisiyatif almalıdırlar. Yıllardır cezaevlerindeki işkence, kötü muamele, taciz, sevk zulmü ve diğer hukuksuzluklar çeşitli vesilelerle gündeme gelmektedir. Bugüne kadar etkili ve caydırıcı hiçbir soruşturma yapılmadığı da bilinmektedir. Tutuklu ve hükümlüye düşman gözüyle bakan devlet anlayışı kabul edilemez. Hükümet maalesef cezaevlerinde vatandaşın mağduriyeti söz konusu olduğunda göstermediği duyarlılığı, devletin prestiji söz konusu olduğunda en etkili bir biçimde gösterebilmektedir. 18 PKK'linin firar etmesinden sonra Bingöl cezaevi idarecilerinin açığa alınması bu anlayışa bir örnektir.